Merhabalar arkadaşlar, Biz Bize kanalına hoş geldiniz. Ben Metin Gürbüz. Bugün yengemle birlikte bir akıl alışverişi yaptık ve Serhat Biricik'e kışkırtma videosu çekeceğiz. Onunla ilgili bazı detaylar konuşuldu, yapıldı. Ve şimdi bunları uygulama zamanı diyelim. Biraz sonra klip çekimine başlayacağız. Klip çekim aralarını ben böyle azıcık aptallıklar falan yapacağım. Sizi eğlendirmeye çalışacağım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Biraz geriye çıkmam lazımmış. Çıkıyorum. Sizleri seviyorum. Dayak yiyebilirim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın demeyin. Zaten üç beş tane abonem var. <laughs> Sıkıntı yok. O yüzden demek istediklerimi söylediğimi düşünüyorum. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
İşte. Damla damla damladım, gözümde yaştın ağladım. Sen adımla gıdım gıdım, ben basarım koşar adım.
Metin.
Rahatı bozulana kadar herkes senin arkadaşın. Dahası insan doğasında kin var, kirlisiniz.
Metin ne yapıyorsun?
Kimsiniz? Hangi sevgisizlik tarikatından? Biz kim miyiz bir anneyi destan gibi anlatan?
Aynen aşkım, devam.
Ağzıma geleni söylesem, bildiklerimi bir kussam, bir cenaze olsam omuzlarda yükselip uçsam. Ben de bir can, sen de bir can, bir gün gideceğiz hepimiz anadan üryan. Söyle çok geç olmadan, sen öldüğünde kıyamet kopmuştur. Tüm duygular o zaman çer çöktüm. Kitaplarımı yaktılar anne. Gaflete düştüm, delalet etmemi bekleyen herkese selamı kestim. Kaldır kadehini beklemeyi bilmeyenlerin şerefsizliğine. Doldur benim her dostum meze oldu soframda cahilce. Buna kim fetva vermiş olabilir? Oysa davamız bitmeyecekti. Her derde deva dediğimiz insanlar bile helvasını kaşıklattı.
Oğlum manyak mısın?
Aşkına yenildim, afalladım gece üç beş nöbeti asker gibi. Bir adam sevdiği...
Bir şey soracağım. Neden arabesk rap?
Seviyoruz.
Sebep?
Tutkunuyuz.
Niye?
Hislerimize tercüman.
Anlamadım.
Anlamıyorsan dinleme.
Peki.
Şarkının içinden geçtim, farkında mısın?
Pardon, özür dilerim. Devam.
Aşkım biraz gelsene.
Kalbini tüm dünya adamlaş bilmez mi?
Devam et abi hadi.
Bir gün hatırlarsan ölmüş aşıklar
Neyle devam edeyim? Geldin durdurdun gittin.
Hadi gir.
kabristanında bekliyorum. Ölüler diriler bir arada bulunamaz, o yüzden de beni unutursun. Kimi terk etti, kimisi vazgeçti, kimi affetti, kimisi küfretti. Hayalle gerçek yarışır, hayal önden gider ama gerçek kazanır. Sen bana iyi geceler demedin diye kaç gecem kötü geçti bir bil. Kalbim sende, hazinem sende, gel benim ellerimi tut bir tanem.
Ben bu çocuğu döverim. Oğlum oyun mu arıyorsun lan sen?
Beşte üç abi iki dört falan.
Yanlışlara oynamak, yanlışlara oynamaktan iyidir ya. Sanma yanıldım, yandaşlar bile yan çizdi. Şimdi yalnızım.
Sana bir kafa atarım buradan.
Bizi kim dardan indirecek? Bizi kim iyi bilirmiş hiç bilmem.
Metin ne yapıyor?
Ben yüksektim, sen alçaksın. Basıyorsun bize gerilim. Esrarengiz bir biçimde. Gördün duvardaki o resminde. Bir bir devrilmişler. İnsan devreye girdi. Şeytan el çekmiş, sakinleşmen gerek. Sakin. Herkes lanetlenmiş mi? Daldın gittin ya şimdi. Bu şarkı nasıl bestelen? Ben de bir can, sen de bir can, bir gün gideceğiz hepimiz anadan üryan.
Nasıl bir...
Söyle çok geç olmadan, sen öldüğünde kıyamet kopmuştur. Tüm O zaman çer çöp tüm kitaplarımı yaktılar anne. Gaflete düştüm, delalet etmemi bekleyen herkese selamı kestim. Kaldır kadehini beklemeyi bilmeyenlerin şerefsizliğine. Doldur benim her dostum meze oldu soframda cahilce. Buna kim fetva vermiş olabilir? Oysa davamız bitmeyecekti. Her derde deva dediğimiz insanlar bile helvasını kaşıklattı. Aşkına yenildim, afalladım gece üç beş nöbeti asker gibi. Bir adam sevdiği kadının kalbini tüm dünyadan bilmez mi?
Aşkım ne yapıyorsun? <laughs> Ne yapıyorsun?
Bir gün hatırlarsan ölmüş
Düşeceksin.
O hareket mi?
aşıklar kabristanında
Aşıklar kabristanında bekliyorum.
Ben de yapabilir miyim?
bekliyorum. Ölüler diriler bir arada bulunamaz olsaydı beni unutursun.
Adam olacaksın oğlum.
Kimi terk etti, kimisi vazgeçti, kimi affetti, kimisi küfretti.
Allah yarabbim.
Hayalle gerçek yarışır, hayal önden gider ama gerçek kazanır.
Gördünüz arkadaşlar, tokatladım yani.
Sen bana iyi geceler demedin diye kalktı kötü gibiydim.
Bana artist yapıyordu, benim rapimi bozdu.
Kalbim sen daha dinlem kardeş, gel benim ellerimi tut bir tanem.
Ama ben moralimi bozmuyorum. Burası Arjantin ve ben İsyankar yirmi altı.
Şarkıyı bitirdiniz.
Ben de Çilekeş Metin.
Bizden selamlar olsun.
Evet, görüşürüz, bay bay.